İyi akşamlar. Dün akşam biraz daha geç bir saatte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu New York'ta Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan konuşmasını yaptı. Biz tabii Kıbrıs'tan hep Kıbrıs ile ilgili ne söyleyecek, Kıbrıs sorunu ya da Kıbrıs'ın kendisi konuşmasının ne kadarını işgal edecek şeklinde beklentiler içerisine gireriz. Çünkü biz de biliyorsunuz Kıbrıs dünyanın merkezidir ve Birleşmiş Milletler'de her şey duracak ve Kıbrıs konuşulacak gibi bir beklentimiz var. Halbuki dünyanın 1 milyon tane sorunu var. En önemli detaylardan bir tanesi Kıbrıs Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı, Kıbrıs Rum lider Nikos Christodoulides ve ekibi oturdu ve genel kurulda Erdoğan'ın konuşmasını dinledi. Bu çok sık olan bir şey değil, hatta çok ender olan bir şeydir. Hiç olup olmadığıyla ilgili emin değilim. Bazı arkadaşlarımız şimdiye kadar hiç olmadı dedi ama ben bundan emin değilim ama normalde Erdoğan çıkacağı zaman ya da Türkiye'den, Türkiye'nin temsilcisi çıkacağı zaman Kıbrıslı Rum başkan ya da oradaki temsilci kimse orayı terk eder ve onu dinlemez. Dolayısıyla bu anlamda bence onların orada bulunması önemliydi. Erdoğan'ın yine bir tanınma talebi oldu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bağımsız bir devlet olarak tanıyın çağrısı yaptı. Ki geçen yılda böyle yapmıştı. Ben o zaman da söyledim, şimdi de tekrar ediyorum. Bu aslında dünyaya ölümü gösterip sıtmaya razı etme ve Crans Montana'da kaldığımız yerden değil de başka bir noktadan federal çözüm görüşmelerinin başlamasını sağlamak için aslında çıtayı yükseltme ve uluslararası camiayı bu konuya dikkatini çekip Rum tarafına baskı yapmasını sağlama stratejisi olduğunu düşünüyorum hala. Ve eninde sonunda Kıbrıs'ta bir desentralize federasyon bağlamında bir çözüm olacağına inanırım. Ve bu federasyonun bir tarafına baktığınız zaman federasyon, o bir taraftan baktığınız zaman da konfederasyon gibi gözükecek. Merkezi çok gevşek olacak. Dışarıdaki temsiliyeti tek olacak ama içeride birbirinden neredeyse tamamen ayrı ama Brüksel'de birleşen iki devletçik gibi bir durum olacağını öngörüyorum. Ha buna bizim ömrümüz yeter mi ya da bizim aktif gazetecilik ömrümüz yeter mi bilemem ama neticede olacak olan odur. Çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bağımsız bir ülke olarak tanınması başka ülkelerde, başka noktalarda başka komplikasyonlar açabilir ve başka komplikasyonlara neden olabilir. Avrupa'nın içerisinde de, Asya'da da, başka noktalarda da ayrılıkçı, ayrılık isteyen etnik grupların kendi coğrafyalarına sahip olmaları ve kopma istemeleri, ayrılma istemeleri, bağımsızlık istemeleri, self-determinasyon haklarını kullanacaklarını söylemeleri bu ciddi anlamda komplikasyonlar yaratabileceğini düşündüğüm için şahsi görüşüm bu iş desentralize federasyona doğru dönecek ama Erdoğan ve Türk tarafının stratejisi çıtayı çok yüksek tutalım ki istediğimiz noktaya kadar inelim, uluslararası camia araya girip arabuluculuk edecekse. Tabii ki Birleşmiş Milletler'e çatmayı alışkanlık haline getirmiş Erdoğan ki bana göre de çok da haksız değil. Bir anlamda Pire konusunu gündeme getirdi, dünyanın gündemine getirdi ve zaten tarafsızlığını yitirdiniz, bari daha fazla rezil olmayın bağlamında anlamına gelebilecek bir şey söyledi ki bence o da son derece önemliydi. Geçen yıldan bu yana tanınma çağrısı sonrasında ne oldu, nasıl gelişmeler yaşandı, tanınmaya doğru bir adım atıldı mı? Pek bir şey olmadı. Ama bu konuda Türk tarafı ısrar edecek. Erdoğan yeni seçilmiş bir liderdir. Dolayısıyla geçen yıl Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bunu söylerken dinleyenler belki de seçilemez, belki de gelecek oturuma Kemal Kılıçdaroğlu gelir düşüncesiyle belki hareket etmişlerdir. Ancak önümüzdeki 3 yıl, 4 yıl Erdoğan oraya gidecek ve konuşmalarını yapacak. Dolayısıyla gidici değil, kalıcı gibi duruyor. Allah izin verirse tabii ki. Kıbrıs sorunu biraz hareketlenecek, biraz açıklamalar yapılacak, biraz konuşmalar yapılacak. Ama ondan sonra yine durağan bir noktaya gelecek. Evet, parça parça çözüm, ara çözüm, işbirliği modelleri, görünen yaratıcı önlemler çerçevesinde konuşulacak. Çünkü Nikos Christodoulides de aslında alışagelmiş Kıbrıs Rum liderlerden biraz daha farklı. Türkiye'yi sıkıştırmak, Türkiye'yi köşeye sıkıştırmak, Türkiye'yi zor durumda bırakma değil de bir takım inisiyatifler vererek, Avrupa Birliği üyeliği yolunda bir takım inisiyatifler vererek Kazan kazan formülünü yeniden gündeme getirmek istediğini söylüyordu seçilmezden önce, seçildikten sonra yine tekrar etti. Sevgili Mustafa Alkan'ın röportajını isterseniz bir daha izleyebilirsiniz ya da okuyabilirsiniz. Röportaj son derece kıymetliydi ve son derece önemliydi. Kıbrıs sorunu önümüzdeki süreçte hareketlenecek diyemiyoruz tabii ki. Ancak eğer özel temsilciler atanır ve bir uluslararası hareketlilik başlarsa biz de Kıbrıs sorunu konusunda konuşmaya ve yazmaya devam edeceğiz. Yarın akşam yeniden birlikte oluncaya dek şimdilik hoşça kalın.